Biz yürüyerek e, efendim şu an bulunduğumuz stüdyodan efendim Fatih'in çadırını kurduğu yere yürüyerek gitmeye kalksak ne kadar yoruluruz. elli dört gün boyunca açık arazide olacaksınız.
Hı hı.
Toplarınız, silahlarınız. Burada bir motivasyon unsurunun mutlaka olması lazım. İnanç olması lazım.
Hı hı.
Aynı şekilde Romalıların yerine koyun kendinizi. Efendim yirmi otuz bin kişilik bir kuvvetle şehri savunuyorsunuz. Ve bir şehirsiniz. Geriye Roma'dan geriye hiçbir şey kalmamış. Bitmişsiniz. Burada da bir motivasyon unsuru olması lazım. Başınızda imparator var ama yani o yeterli değil. İnsanlara elle tutulur, gözle görülür bir şeyler göstermeniz lazım.
Hı hı.
Bunun yanında bir manevi bir şey koymanız lazım.
Şimdi hı hı.
Tabii din bunda çok önemli bir etki ama dinde bile mesela ne vardır? İşte mesela İslam dininde zekat vardır. İşte diğer dinlerde de hayır vardır. O insanın eline bir şey veremediğiniz sürece elle tutulur, gözle görülür. Bir zaman sonra insanların motivasyonu kırılacaktır. İstediğiniz rüyayı, istediğiniz şeyi anlatın. Mutlaka bir şey göstermeniz lazım.
Evet.
Evet.
Ee, bir taraftan da şey aklıma geldi. Biz yakın zamanda yapmıştık yine Akşemseddin'le ilgili ve e, Fatih Sultan Mehmet'le alakalı Eyüp Sultan'ın kabrinin bulunması da mesela yine İstanbul'un e, kutsiyetiyle alakalı.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Anlatmak ister misiniz?
Beyefendi anlatsın.
Estağfurullah.
Öyle mi? Peki sizden dinlemek istiyorum.
Konuya çok hakim, gayet iyi
<laughs>
Estağfurullah.
gidiyor.
Şimdi e, İstanbul'un fethinden e, aslında önce e, hem Fatih Sultan Mehmet hem de e, Akşemseddin, Molla Gürani ve Molla Hüsrev e, Ebu Eyyub El Ensari rüyalarında görürler. E, kendilerine beni bulun e, dediği rivayet edilir kayıtlarda, kaynaklarda. E, fetihten önce yerini Fatih ile Akşemseddin bizzat giderek tespit eder. Yalnız tabii e, fetih gerçekleşip gerçekleşmeyeceği daha tam net olmadığı için yeri sadece işaretlerler ki savaştan, hani savaş sırasında herhangi bir sıkıntı olmasın. Çünkü e, Romalılar zaman zaman e, karşı taarruza geçmektedirler. Top atış menzilindedir zaten Eyüp Sultan'ın bulunduğu yer. Yaklaşık olarak tahribat menzilindedir. Ve e, fetihten sonra da ondan sonra Fatih ile Akşemseddin yanlarında diğer hocalar da olduğu halde e, keşif ve keramet yolu diye geçiyor bunlar eski tasavvuf içerisinde. O rüyalarında gördükleri yere giderler. Zaten orası çok enteresan.
Ama şöyle de rivayet ediliyor.
Evet.
Mesela e, Eyüp Sultan'ın diyor kabrini bulmamız gerekiyor dediği zaman e, Akşemseddin, yine sizin kitaplarını okudum.
Hı hı.
Oraya bir nur indiğini görüyorum. Muhtemeldir ki orasıdır diye gösteriyor.
Şimdi nur, nur indiğini görüyorlar, nurun çıktığını görüyorlar. Hani bir yedi sekiz rivayet var, ben bir tanesini anlatıyorum ama yalnız şöyle bir şey var.
Hı.
O bahsedilen mekan zaten Eyüp Sultan Hazretleri orada defnedildiği günden itibaren e, içinde bulunduğu yeşillikleriyle, şuyla buyla Romalıların da çok dikkatini çekmiş. Hatta e, Eyüp Sultan öldüğü zaman e, Roma İmparatoru olan şahıs, e, zannediyorum dördüncü Konstantin olması lazım.
E, diyor ki ben burayı yerle bir edeceğim. Siz oraya diyor bir mezar kazdınız ondan sonra ama ben burayı yerle bir edeceğim. O devir evet, hele bir cüret edersen biz de senin ülkenin başına geçiririz deyince vazgeçiyor.
Onlar da diyor ki hele bir cüret et.
Bir antlaşma imzalanıyor. O antlaşmada orasının bırakılması. Sonra e, Hristiyan papazları, önde gelenleri burada bir manevi ortam olduğunu görüyorlar. Gidiyorlar orada dinleniyorlar falan. Zaman, tabii zaman içerisinde buraya bir bina yapılmış.
İstila ediliyor.
Yani Eyüp Sultan bulunduğu yere bir bina yapılıyor ve e, papazlar burayı kilise yapmıyorlar ama papazların gittiği manen orada arındıkları bir yer haline getiriliyor. Oraya gidiyorlar, dinleniyorlar. Çünkü orada bir huzur, bir huşu hissettiklerini yazmışlar şeylerin çalışmalarında. Daha sonra buraya ağaçlar dikiyorlar ve o ağaçlara e, bezler bağlayarak işte efendim dilek ağaçları oluşturuluyor burada. Zaten mekan farklı. Yani o devirde de farklı. Fatih oraya gittiği zaman da zaten bilinen bir mekan. Burada büyük bir zat yatıyor, büyük bir şey yatıyor. Orada dediğim gibi bazı rivayetler nurun çıktığı, bazı rivayetler nurun indiği, bazı rivayetlerde ise yani üç tane zaten temel rivayet var orası. Ya nur indi, nur çıktı.
Burayı unutmayalım, reklama gidelim mi?
Evet, tabii ki buyurun.
Tamam, reklamlardan sonra devam edelim.
Peki. Peki.
Öteki gündeme devam ediyoruz ve İstanbul üzerine konuşuyoruz. Kadim sırları bu gece konuşuyoruz. Daha önce de aslında bir programda dile getirmiştik ama tabii e, özellikle Eyüp El Ensari'nin mezarının bulunması konusu da e, İstanbul'a güç katan manevi unsurlardan biridir diyerek e, bir kısaca hatırlatalım da öyle devam edelim istedik. Ve e, Akşemseddin'in orada bir nur görüyorum, e, muhtemeldir ki Eyüp Sultan'ın hani mezarının yeri orasıdır diye Fatih Sultan Mehmet'e söylemesi üzerine reklama gitmiştik.
Evet. Fatih'le birlikte giderler. Yanlarına tabii bir grup askerleriyle ondan sonra ve ikisi de e, keşf-i keramet dediğim gibi orayı yeri tespit ederler ve buranın kazılmasını emrederler. Yer kazıldıktan sonra e, Eyüp el Ensari Hazretleri'nin e, cesedine ulaşılır kefeniyle. E, şehit olduğunun bir delili olarak kefende hala kan ıslaktır, cesedi çürümemiştir ve e, yanlış hatırlamıyorsam Uhud Savaşı sırasında olması lazım. Eyüp el Ensari Hazretleri kendisinin savaşta heyecana zaman zaman korkuya kapıldığını e, ifade eder Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçından üç teli verir ve der ki bunu eğer korku, çok korkarsan bunu mutlaka üzerine taşı, çok korktuğun zaman da ağzına koy üç e, saç telini. Allah senin kalbinden korkuyu alacaktır diye kendisine ifade etmiştir. Yine aynı şekilde e, o saç tellerinin ağzında olduğunu görürler.
O saçlar çıkmış mı?
Ondan sonra üç saç telinin ağzında olduğunu görülür.
Aa, mesela biz Eyüp'le ilgili program yaptığımız zaman Eyüp Sultan'ı tabii çok konuştuk.
Hı hı.
Bunu duymamıştım.
Evet, ağzında olduğu görülür.
E peki sonra ne oldu? Kutsal emanetlerin e, oraya mı gitti?
Yo, e, şehit olduğu için kesinlikle dokunulmaz.
Şu anda sergileniyor mu?
Kefeni tekrar olur.
Hayır, saçlar kaldı diyorsunuz.
Tabi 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 aynı şekilde bırakılır. E, üzerini kapatırlar ve e, ondan sonra üzerine e, bir türbe yapılır. Yalnız şöyle bir şey var. E, türbe, bugün ziyaret edilen türbe aslında Eyüp Sultan Hazretleri'nin üzerinde değildir.
Diyorsunuz ki ağacın orada mı?
Yani farklı rivayetler var. Çünkü şöyle bir şey, e, zaman içerisinde yani bir kehanet mi dersiniz, ileri görüş mü dersiniz? Mesela çok ilginç İngiliz kayıtlarına rastlamıştım. İngilizler İstanbul'u işgal ettikten sonra Eyüp Sultan'a geliyorlar ve türbeyi kazıyorlar. Mezar arıyorlar ve bulamıyorlar.
Mezarı arıyorlar ve bulamıyorlar.
Mezar arıyor, bulamıyorlar. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'in de e, ileri e, görüşlü olduğu burasıyla ilgili bir çalışma var. İngilizlerin yazmış o Türkçesi yok bu çalışmanın. Ondan sonra ve işte Eyüp Sultan'ın mezarını sakladığını ifade ediyorlar. Başka bir yere koyduğunu. Yani o türbe orada görünüyor. Eyüp Sultan orada, o türbenin etrafında bir yerlerde ama insanların ziyaret etmiş olduğu türbenin içerisinde olmadığını onlar da ifade etmişler. Çünkü diyor ki biz kazdık fakat bulamadık. Burada yerini tespit edemedik. E, çünkü onların böyle bir o zaman bir fantazileri vardı. Yani işte Eyüp Sultan Hazretleri'ni oradan çıkarıp Avrupa'ya götürmek gibi falan. İstanbul'daki bir kısım emanetleri de mesela aramışlardı. İşte Hazreti Musa Aleyhisselam'ın tabutunu, kutsal sandığını aradılar. Bir kısım kılıçlar vesaire var. Mesela işte yirmi birinci yüzyılda e, efendim Mehdi'nin gelip İstanbul'da e, şu an kutsal emanetlerde sergilenen Hazreti Davut Aleyhisselam'ın kılıcını alıp orada ilan edeceğini ifade edilir.
Topkapı Sarayı'nda.
Topkapı Sarayı'nda üzerinde zaten diyor ben Mehdi'ye aidim diye. Aramice bir yazı vardır üzerinde.
Ben Mehdi'ye aidim mi diye yazıyor üzerinde.
Tabii yani Mehdi'nin kendisini alıp, yani ben tam satır satır şimdi uzun bir şey olacak anlatmayayım da, o kılıcı alacağını, çekeceğini ve orada Mehdiliği ilan edeceğini ifade ediyor Hazreti Davut Aleyhisselam'ın kılıcıyla.
Oo. Bu hani bahsettiğiniz Fatih döneminden itibaren geleceğe dair hani kehanetlerden e, bahsedeceğim programda dediniz ya.
Evet. Tabii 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 tabii. Evet tabii.
Onlardan bir tanesi mi bu?
Tabii onlardan bir tanesi bu.
Peki bu nerede yazıyor? Kaynak neresi?
Ee, bu Fatih Devir vesikalarında var. Zannediyorum e, bunlar yakında bir dostumuz çalışıyor onun üzerinde. Ondan sonra bir öğretim üyesi arkadaşımız.
O sizin dostunuz bizim de dostumuz olsun.
O tabii ki, tabii ki, tabii ki kendisi yayınladığında e, rica etmişti bunu kendisi paylaşmamızı.
Ha.
Yayınladığında zaten görülecek. Ondan sonra e, bununla alakalı ciddi bir çalışma. Kılıcın üzerindeki yazıyı da tercüme ediyorlar falan.
Vay vay vay.
E, enteresan bir şey ortaya çıkacak. E, biz de kendisine e, yani kenarından köşesinden destek olmaya çalışıyoruz.
Desteğinizi verin.
Evet. <laughs> Evet.
Güzelce çalışsın. <laughs> Yardımlarınızı esirgemeyin.
E, evet.
Peki şimdi fetih dedik ya. E, bu fetihle alakalı e, önemli bir husus, Ayasofya'ya bağlayacağım mevzuyu. Altın Kapı. Şimdi bu Altın Kapı'nın önemli bir yeri var aslında e, kehanetlerde ve Altın Kapı'dan geleceğine, e, geleceğinden korkuyorlar. Ama sonra ne oluyor?
Evet, yani birçok kehanet var. Onlardan en önemlilerinden bir tanesi belki bu. Dönem itibariyle bu kehanetler bir takım emniyet almaları gerektiriyor. İşte kapı örülüyor malum. Şeye dönmek istiyorum, Eyüp'e dönmek istiyorum. Eyüp'le, Hazreti Eyüp'le ilgili şöyle de bir durum var. Yeri bulunuyor, mezarın yeri bulunuyor, işaretleniyor. Yer doğru mudur, değil midir, sınayalım diye oraya koydukları çubuğu işareti neyse başka bir yere koyuyorlar.
Ertesi sabah gelindiğinde burası da olur, burada da abdest almıştır deniliyor. Yani böyle de bir hikaye var, onları hesaplamış olayım.
Hmm. Ama en azından e, Fatih Sultan Mehmet'in e, içi şöyle rahat etmiş oluyor. Oranın yerini değiştiriyor ama Akşemseddin o konuda yanılmıyor.
Aslında evet, yeri biliniyor.
Orası burasıydı diye gösterebiliyor.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Değil mi?
Ee, burada aslında vurgulanmak istenen e, şahısların ulviyeti, tamam, çok doğru. Biraz evvel beyefendinin de vurguladığı yerle ilgili, e, kutsal yerlerle ilgili bir e, şey var. E, önemli nokta var. E, bunlardan en önemlisi Ayasofya'nın konumu. E, Ayasofya'nın konumu ile ilgili şunu vurgulayabilirim, özellikle altını çizebilirim. Çok kehanet var. Yani e,
Bu Altın Kapı neresi biliyor muyuz ki?
altın kapı neresi bilmiyoruz, yok.
Ha, bilmiyoruz. Yani kehanetlerde ismi Altın Kapı diye geçiyor, orayı ördüler diye biliniyor ama şu anda mesela Ayasofya'ya girsek işte şurasıydı falan
Altın
Diyemeyiz, diyemeyiz.
diyemez miyiz? Şöyle ben e, aktarayım. Ee, Bizans halkı Konstantiniye'ye yabancı bir milletin Yaldızlı Kapı'dan, Altın Kapı'dan şehre geleceğine inanmışlardı. İmparator Basil nesilden nesile korku ve heyecan veren bu söylenceyi kökünden yıkmak için Yaldızlı Kapı'yı ördürmüştü. Ha, Altın Kapı dedikleri belki işte şey, yaldız.
Altın Kapı şu anda Zeytinburnu civarında Yedikule surlarındaki kapının adıdır. Golden Gate diye geçer. Ondan sonra e, kapı yeri biliniyor. Yani e, orası hala örülü, hala kapalı. Ondan sonra
Ha, bahsettiğimiz yer Ayasofya'da bir yer değil.
hayır, Ayasofya'da Altın Kapı'nın altın yaldızlı kapı denmesinin sebebi şu.
Ha, pekala.
İmparator Konstantin'den sonra ikinci. Justinianus zamanında yapılmıştır e, bu kapı. E, İmparator Konstantin devrinde e, ki şehrin şehir surlara sığmayınca e, birçok imparator tarafından şehir yenilenmeye gidiliyor. Yeni surlar yapılıyor. Özellikle Justinianus döneminde ciddi bir yenilenme yapılır. İşte doksan beş tane burç ve kule yapılır. yirmi iki kilometre civarına sur yapılır. Bunlara da dediğim gibi Kartal'ın kanadını aşağıya eğdiği yerde, bugünkü Zeytinburnu çıkışına yedi kule surlarının yapıldığı yere büyük bir kapı yaparlar. Altın denmesinin sebebi de şu, iki tane, iki tarafında altın kartal vardır. Altın plakalar üzerinde de Roma İmparatorluğu'nun sembolü olan efendim altın ondan sonra kartallar konulmuştur. Yine kapı altın yaldızla kaplanmıştır. Bundan dolayı yaldızlı kapı, efendim altın kapı.
Ama oradan yine giriliyor değil mi? Yani bir kehanet gerçekleşiyor.
Tabi oradan giriliyordu, giriliyordu. Ondan sonra bu tabi fetih zamanında, fetih zamanında Osmanlılar açıyorlar orayı.
Hayır, o dönemden var. Fetih zamanından bahsediyorum.
Ama fetih öncesinde o kapı kapatılmış. E, İmparator Basil döneminde olması lazım. Böyle bir kehanet yapılınca işte İstanbul'un e, Müslümanlar tarafından alınacağı, zaten yedi yüz yıllarda Müslümanlar buraları kuşatmaya başlamışlar. İlk kuşatma altı yüz seksen beş yılına ait.
Hı hı.
Ondan sonra onun öncesinde birkaç denemeler falan var. E, yedi yüz yıllarda İslam'ın etkisi Anadolu'da, yani Roma'nın büyük bir kısmı fethedilince, yani Mısır, Suriye, Irak, e, Güneydoğu Anadolu, bugünkü Türkiye topraklarında olan Doğu Anadolu, bugünkü hani coğrafi olarak e, seyircilerimiz anlayabilsin diye anlatıyorum. Buralar fethedilince böyle ciddi e, efendim Yorumlar ve kehanetler Hristiyan papazlar arasında yapılmaya başlanmıştı zaten. Hatta hatta çok ilginçtir. İstanbul'un fethinden önce İstanbul'u fethetmesini e, bugünkü nasıl diyelim e, Galata sırtlarında, e, Galata Beşiktaş sırtlarında e, eski bir kilisedeki bir papaz Fatih Sultan Mehmet'e e, bin, tabii bir e, mektup yazar ve der ki Padişahım efendim, hatta bu Evliya Çelebi de kısmen bahsediyor bu mektuptan.
Hatta Müslüman oluyor. O papaz mı o?
E, Padişahımız Efendimiz e, Muhammed Han Hazretleri diyor. Mehmet veya Muhammed ikisini de kullanabiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, aynı şekilde yazılıyor. E, işte e, İstanbul'u diyor ondan sonra e, Karadeniz Boğazı'na, Karadeniz Boğazı dedi, Karadeniz çıkışına bir e, kale inşa ediniz ve İstanbul'a gelen yiyeceği kesiniz ve e, Edirne'den bu tarafa deniz gibi bir orda, orduyla gelip e, efendim İstanbul'u kuşatınız.
Hı.
İstanbul artık e, ayaklarınızın altında kalacaktır. Hatta bir fetih planı bile yapmış. Hatta e, Rumeli Hisarı'nın e, planını ilk kez onun çizdiği de söylenir. Der ki Rumeli Hisarı'nı kendi adınız şeklinde yapınız. Mim ha mim dal, yani Muhammed şeklinde.
Hı hı hı.
Bugün bakıldığında Kufi yazıyla ondan sonra Rumeli Hisarı'nın e, Mehmet şeklinde yazıldığı görülür. Aynı şey e, benzerlik mesela Çanakkale Boğazı'nda yapılan Kilidül Bahir'de e, de vardır. Kilit Bahir'de de vardır. O da Bismillah'ın kısaltması B, Sin, Mim şeklinde yapılmıştır. Mesela yukarıdan bakıldığında B harfi, ondan sonra Sin harfi ve Mim harfi çok net bir şekilde görülür. Hani Arapça çok fazla bilmeyen insanlar bile üç tane harfi görürlerse o da birleştirdiklerinde ona e, çok rahatlıkla görürler.
Hı hı.
Bu tür sembolizm Osmanlı'nın her şeyinde var. Bütün binalarında var. Yani şekil, mesela işte kaçıncı sultansa o kadar şerefe yaptırması minarelere, e, efendim e, yine kendi ismini veyahut da e, Peygamber Efendimizin ismini ve Allah'ın ismini binanın şekline benzetmesi, o tarzı yapması. Mesela Sultanahmet'in yapılışı sırasında hepimiz biliriz. Altı tane minare yapmaya kalkınca e, efendim denilir ki e, dünyanın en büyük mescidi neresidir? Mescid-i Haram, yani Kabe'nin bulunduğu yer. Burada altı tane minare olduğu akla gelir. Denilir ki ondan daha büyük bir ibadethane yapılamaz. Sultanahmet'in inşaatı yarıda kesilir, gidilir. E, Kabe'de e, Mescid-i Haram'a iki minare daha eklenir. Sekiz minareye çıkarılır. Ondan sonra gelinir altı minare inşaatına başlanır. Mesela bunlara çok dikkat etmişlerdir. E, Osmanlılar, Osmanlı döneminde sembolizm çok hakimdir. Osmanlı.
Bir anlamda kendi mührünü basıyor oraya işte.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Anlayana bilene.
Yani anlayana bilen, evet öyle bir şey yapıyorlar. Yine